Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugünkü videomuzda Allah'a kul olmanın anlamı, Allah'a ibadet etmenin anlamı, bunun üzerine duracağız. Esasen bu konu Allah'ın bütün nebilerinin üzerine durduğu bir konudur. Kur'an-ı Kerim'de genişçe yer ayrılmıştır. Allah'ın indirmiş olduğu bütün kitaplarda, göndermiş olduğu bütün nebilerin dilinde hep bu mevzu vardır. Biz de bunu inceleyeceğiz. Ancak şu ayrımı unutmayalım lütfen. Allah'tan başkasına kulluk etmek diye bir şey yoktur. Allah'ı bırakıp da falana kulluk etmek diye bir şey yoktur. Allah'ın dışında birilerine kul olmak diye bir şey yoktur. Allah ile birlikte birilerine kul olmak vardır. Allah'a yakın gördükleri varlıklara kul olanlar vardır. Hiçbir müşrik Allah'ı bırakmaz, Allah'ı terk etmez. Benim Allah'a ihtiyacım yok, Allah'la işim bitti, Allah benim işlerimi göremiyor, o yüzden ben başkasına kul oluyorum demez. Yeryüzünün en koyu müşriği bile sırtını Allah'a yaslar. Bütün müşrikler Allah'a tam bir teslimiyette inanırlar. Muhammed Aleyhisselam ile Mekke müşrikleri arasında Allah var mı yok mu tartışması yoktu. Her iki kesim de, her ikisi de Allah'a inanıyorlardı. Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayetleri okursanız onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorduğunuzda لَيَقُولُنَّ Allah, kesinlikle Allah yarattı derler. Başka ayetlerde لَيَقُولُنَّ اللّٰهُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ, aziz ve alim olan Allah yarattı derler diye Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda ayet vardır ki bunlar müşriklerin Allah'a inandığını çok net bir şekilde ispat eder. Dolayısıyla üzerine durmamız gereken konu şu: Allah'tan başkasına kulluk etmek değil. Allah ile birlikte bir başkasına kulluk etmek. Müşriği müşrik yapan budur. Müşrikler Allah yok demedikleri gibi Allah'a ihtiyacımız yok da demezler. Allah'a tam bir teslimiyetle inanırlar. Ancak gel gelelim Allah ile aralarına Allah'a yakın gördükleri varlıkları da koyup ona da teslim olurlar. İbadetin bazı bölümlerini ona da yaparlar. Bu yüzden müşrik olurlar. Eğer siz müşrik Allah'a inanmayandır derseniz o zaman Mekkeliler kafir olmaz. Hristiyanları tekfir edemezsiniz, Yahudileri tekfir edemezsiniz. Hepsi Allah'a inanıyorlar. Hepsi mümin olmuş olur. Halbuki böyle bir şey yok. Bu ayrımı yapalım ve konumuza geçelim. Allah-u Teala Nahl suresinin otuz altıncı ayetinde şöyle buyuruyor. Biz her topluma elçi gönderdik. Neden? Allah'a kul olsunlar ve azgınlardan, tağuttan uzak dursunlar diye. Bütün toplumlara elçilerin gönderilmesinin nedeni şudur. Allah'a kul olun, Allah'a ibadet edin, tağutlardan, azgınlardan uzak durun. Biraz sonra bunu açacağız. Nisa suresinin otuz altıncı ayetinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Allah'a kul olun. Devamı var ayetin. Hiçbir şeye ona ortak koşmayın. Sadece Allah'a kul olmak yeterli değil. Bakın biraz önce ne dedik? Allah'tan başkasına kulluk etmek yoktur. Müşriği müşrik yapan bu değildir. Elbette ki böyle birisi varsa o da müşriktir de. Müşrikler Allah'a iman ederler ancak Allah'a şirk de koşarlar. İşte onları müşrik yapan budur. Bu yüzden Allah buyuruyor ki Allah'a kul olun, ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin.
En yakınlara, yetimlere, çaresizlere, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve hakimiyetiniz altında bulunanlara, esir kadın ve erkeklere, onlara da iyilik edin. Allah kendini bir şey zannedip övünen hiç kimseyi sevmez. Allah'a kulluk edin dedikten sonra kulluğun ne olduğunu açmaya başladı. Şunlar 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 Allah'a kulluktur. Yetimlere vermek, şunu yapmak, işte birine yardım etmek, işte lütufkar olmak, mütevazi olmak, hepsini saydı. Şimdi bir ayet daha okuyalım. Araf suresi seksen beşinci ayet. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'i gönderdik. Ey kavmim dedi, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. Size Rabbinizden açık bir size Rabbinizden açık bir delil geldi. Ölçüyü ve tartıyı tam yapın. Ne ilgisi var Allah'a kul olmakla ölçüyü ve tartıyı tam yapmanın? Açacağız onu. İnsanların eşyalarını eksik vermeyin. Düzeltildikten sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Eğer inananlar iseniz böyle sizin için daha hayırlıdır. Aziz Müslümanlar, İlmihal kitaplarını açarsanız ibadetin tanımıyla ilgili şunu görürsünüz. Mal ile yapılan ibadetler, beden ile yapılan ibadetler, hem mal hem de beden ile yapılan ibadetler. Nedir mal ile yapılan ibadetler? Zekat vermek. Beden ile yapılan ibadet nedir? Oruç tutmak. Hem mal hem beden ile yapılan ibadet nedir? Hacca gitmek. İbadet budur. O zaman e, ibadet etmek deyince aklımıza bu gelsin. E, İslam'ın şartı beştir. Bunları yaptığınız zaman Allah'a ibadet etmiş olursunuz diyoruz. Peki Allah öyle diyor mu? Hayır. Bu tanım doğru mu? Hayır, doğru değildir. Değerli dostlar, ibadetin kelime anlamı tevazu ile kendi düşük seviyesini kabul ederek en yüksektekine tam bir teslimiyetle bağlanmak demektir. İbadet tam bir teslimiyetle itaat etmek demektir. İbadet itiraz etmemek demektir. İbadet gönülden kabul etmek demektir. İbadet verilen her bir emri itirazsız, tartışmasız, tereddütsüz boyun eğerek kabullenmek demektir. Bakınız aziz dostlar. Mesela diyelim elimizde bir kalem var. Biz bu kalemi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Türkçe'de bununla ilgili fiil vardır. Kullanmak fiili. Kalemle yazı yazdığımız zaman bu kalem ben gelmiyorum, ben yazmıyorum, ben seninle iş yapmam diyebiliyor mu? Diyemiyor. Bu kalemin itiraz hakkı oluyor mu? Olmuyor. İşte Cenab-ı Allah da bana kul olun derken benim emir ve yasaklarıma, benim göndermiş olduğum hükümlere tam bir teslimiyete teslim olun diyor. Eğer insan hayatının tamamını Allah'a adamış, hayatının her bir alanında Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğmişse Allah'ın kuludur. Yoksa başkalarının kuludur. Devam edelim. Bakınız, Kur'an-ı Kerim'de neler var? Gayrimüslimlerle ilişkilerimizi Mümtehine Suresi sekiz dokuz, Maide Suresi beşinci ayet düzenler. Yönetici ve yönetilen arasındaki ilişkiyi Nisa Suresinin elli sekiz altmış beş, Şura Suresinin otuz sekizinci ayetleri düzenler. Evlilik ve boşama hukuku Bakara Suresi iki yüz yirmi altı iki yüz kırk iki, Talak bir ve yedinci ayetler arası düzenler. Ev içi mahremiyet hayatını, mahremiyet hayatını Nur Suresi elli sekizinci ayet, Bakara Suresi yüz seksen dördüncü ayet düzenler. Kur'an-ı Kerim bizim komşuluk ilişkilerimizi e, Nur suresi yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu ayetlerle düzenler. Savaş esir hukukunu Bakara suresi yüz doksan, yüz doksan beş, Muhammed suresi dördüncü ayetle düzenler. Ceza hukukunu düzenler. Adalet hukukumuzu, adalet duygumuzu, adaletle ilgili emir ve yasakları Nisa suresinin yüz otuz beş, Maide suresi sekiz, Maide suresi otuz iki ve elli arası, Nur suresi bir ve ikinci ayetler düzenler. Ekonomik hukukumuzu Bakara suresinin iki yüz yetmiş beş ve iki yüz yetmiş dokuzuncu ayetleri düzenler. Borçlar hukukumuzu Bakara suresinin iki yüz seksen iki ve iki yüz seksen üçüncü ayeti düzenler. İşçi işveren hakkını Hud suresi seksen dört, Mutaffifin suresi ilk üç dört ayeti düzenler. Bireysel ve toplumsal ahlakımızı İsra suresinin yirmi iki ve otuz dokuzuncu ayetleri düzenler. Miras hukukunu Nisa suresinin sekiz on dört, Bakara suresinin yüz seksen ve yüz seksen ikinci ayetleri arası düzenler. Çocuğun eğitimiyle ilgili durumu ise, çocuk eğitimiyle alakalı emir ve yasaklar ise Lokman suresinin on üç on dokuz ve Ankebut suresinin sekizinci ayeti arasında işlenmiş. Bu, bu ayetler bu mevzuyu düzenler. Gıda maddelerinin kullanımı ile ilgili Maide suresinin doksan bir, Nahl suresinin yüz on beşinci ayetleri vardır. Bu açığımızı, yani bu alandaki yapmamız gerekenleri, emir ve yasakları düzenler ve bize bildirir. Terör suçlarını Hucurat suresi on on bir, Maide suresinin otuz üçüncü ayetleri düzenler. Eğlence anlayışımızı Tövbe suresinin altmış beş, altmış dört, Hucurat suresi on birinci ayeti düzenler. İbadetlerimizi ve iman esaslarımızı Bakara suresi yüz yetmiş, Nisa suresi yüz otuz altıncı ayeti düzenler. Arkadaşlık ve dostluk ilişkilerimizi Furkan suresi yirmi yedi ve yirmi dokuzuncu ayetler düzenler ve daha pek çok emir ve yasakla Allah-u Teala bizim bütün hayatımızı düzenlemiştir. İşte size bu emir ve yasakları kabul ettiğiniz için Müslüman deniyor. Allah-u Teala'nın hayatınız için çizmiş olduğu bu sınırları kabul ettiğiniz için Müslümansınız. Bu sınırlara gönüllü teslim olduğunuz için Allah'a kul olmuş olursunuz. Allah'a kul olmak hayatın her bir alanını, hayatın her bir köşesini bir santim dahi dışarıda bırakmadan Allah'ın emir ve yasaklarına göre düzenlemeyi gerektirir. İbadet sadece namaz, oruç ve hacdan ibaret değildir. İbadet sadece zekat vermekten, gece kalkıp namaz kılmaktan ibadet ibaret değildir. Aziz Müslümanlar, İbadet bir ağaçsa namaz sadece bu ağacın bir yaprağıdır. Daha yüzlerce yaprağı vardır bu ağacın, bizim hayatımızı düzenler. Bütün bunları kabul ederseniz eğer Allah'ın kulu olmuş olursunuz. Eğer siz hayatınızı düzenleyen emir ve yasakları Allah'tan değil de bir başkasından alırsanız ona kulluk etmiş olursunuz. Ama bu arada Allah'a da inanmış olursunuz. Az önceki müşrik tanımını boşuna yapmadık. Müşrikler Allah'a inanırlar. Ancak Allah'ın emir ve yasaklarını hayatlarında görmek istemezler. Bu yüzden Allah-u Teala'nın bizim hayatımız hakkında koymuş olduğu yüzlerce hükmü görmek istemeyenler Allah'a inanmakla birlikte müşriktirler. Nitekim Yusuf suresinde Allah-u Teala buyuruyor ki yüz üçüncü ayette, yüz altıncı ayette insanların çoğu şirk koşmadan iman etmezler. Yani Allah orada bize şunu söylüyor. İnsanların çoğusu Allah'a inanırlar ama hayatlarında Allah'ın emir ve yasaklarını görmek istemezler. Allah'a ibadet etmek istemezler. İbadet sadece secde etmekten ibaret değildir.
Namazda kıbleye doğru dönüp secde etmek elbette ki ibadettir. Ama Allahu Teala'nın diğer emirlerine itaat de ibadettir. Miras hukuku nasıl olacak? Ceza hukuku nasıl olacak? Ekonomik hayatımız nasıl olacak? Eğlence hayatımız nasıl olacak? Boşama hukukumuz nasıl olacak? Evlilik hukukumuz nasıl olacak? Hangi insanlarla hangi ölçülerde anlaşma yapabiliriz? Nerelerde efendim bulunmamız uygundur? Nerelerde bulunmamız uygun değildir? Bir gazeteye makale yazarken yahut Facebook'ta birilerine bir yorum yaparken yahut bir şeyleri düşünürken, bir şeyleri reddederken, bir şeyleri kabul ederken Allah-u Teala ne der korkusuyla yaşıyorsanız, o kaygıyla yaşıyorsanız, o endişeyle yaşıyorsanız siz Allah'ın kulusunuz. Abd kelimesi esasen köle anlamına gelir. Ancak kölelik her zaman böyle kötü, menfi anlamda değildir. Mesela insan der ki sevdiği birine, ya sana kölen olurum der. Oradaki kölelik bana istediğin kadar eziyet et anlamında değil. Senin bütün emir ve yasaklarına amade olurum anlamındadır. Biz Müslümanlar da Allah'ın kulu kölesiyiz. Nasıl ki biz bir şeyi kullanmak istediğimiz zaman o şey bize itiraz edemiyorsa, Allahu Teala da bizi bir yerlerde kullanıp bizden bir şeyler istiyorsa biz de o şekilde itiraz etmemeliyiz. Allah'ın emir ve yasaklarına tam bir teslimiyetle, huşu içerisinde severek, sevinerek, isteyerek bağlanıp o şekilde yaşamamızı sürdürmeliyiz. Nur suresinin kırk iki ve kırk yedi ve elli ikinci ayetleri arasında okursanız Allahu Teala şöyle buyuruyor. Onlara diyor Allah'ın ve Resul'ün hükmüne gelin denildiği zaman, Resulullah'ın Kur'an-ı Kerim hükmüne davet edildikleri zaman eğer hüküm lehlerine ise gelirler. Yani işlerine gelen bir şey varsa gelir alırlar. Ama hüküm aleyhlerine ise gelmezler. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar mümin değillerdir. Allah'ın emir ve yasaklarından oluşan sistemi, yani dini, malumunuz din kelimesi Türkçe'ye çevrildiği zaman tam Türkçe hali e, borç kökünden gelir de yaşam düzeni anlamı da vardır. Hani din nedir? Yaşam düzenidir. Sizin hayatınıza yön veren, sizin hayatınıza şekil veren emir ve yasaklar bütününe din denir. Biz İslam dinindeniz. İslam dini de Allah tarafından gönderildiği için Allah'a teslim olmuş durumdayız. Allah'a ibadet eder durumdayız. Burası güzel. Ancak problem şurada çıkıyor. Bazı insanlar Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını kabul etmiyorlar. Nasıl? İstiyor ki işte Allah-u Teala borçlar hukukunda konuşmasın. Ceza hukukunda konuşmasın. Efendim giyim kuşam hakkında Allah konuşmasın. İşte bu insanlar Allah'ın o konudaki emir ve yasaklarını reddettikleri için İslam dairesinin dışına çıkmış durumdadırlar. Allah'a kul olan bir kimse pazarlık yapmaz. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına tam bir teslimiyetle teslim olmak bizi ancak ancak bu Müslüman yapar. Eğer siz şu hükmü kabul etmiyorum derseniz şeytandan bir farkınız kalmaz. Çünkü şeytan Allah yoktur demiyordu ki. Şeytan ben Allah'a inanmıyorum demiyordu ki. Şeytan Allah'a küfür etme, küfür ettiği için kafir olmadı ki. Sövdüğü için kafir olmadı ki. Şeytan dedi ki ben ondan daha hayırlıyım, kabul etmiyorum. O zaman Allah'ın bizim hayatımız hakkında Bizim hakkımızda bireysel, kamusal yaşantımız hakkında, kurumsal yaşantımız hakkında Cenab-ı Allah bir emir vermişse ve biz de bunu beğenmiyorsak, bizim düşüncelerimiz daha hayırlıdır diyorsak emin olun iblisten hiçbir farkımız kalmamıştır. Allah'a ve Resulüne tam bir teslimiyet gösterilmedikçe Müslüman olunamaz. Allah'a ve Resulüne teslimiyet de hayatın her alanına yayılan bütün emir ve yasakları, bütün dini hükümleri kabul etmekle gerçekleşir. Kur'an-ı Kerim bizim sosyal yaşantımızı düzenleyen, bireysel yaşantımızı düzenleyen, komşuluk ilişkilerimizden tutun da evlilik ilişkilerimize kadar, en mahrem durumlarımıza kadar düzenleyen pek çok hükümler vaaz etmiştir. Bu hükümlerin sahibi şüphesiz ki Allah'tır. Allah'ın koymuş olduğu bu hükümlere tam bir teslimiyette teslim, teslim olur ve kabul edersek o zaman Allah'ın cennetine, Allah'ın rızasına hak kazanmış oluruz. Allah'ın emir ve yasaklarını beğenmeyenler, Allahü Teala'nın ilkelerini değil de başkalarının esaslarını, yasalarını kabul edenler ahirette mükafatlarını ondan beklesinler. Allah'ın emir ve yasaklarını kabul edenler Allah'ın cennetine giderler. Allah'ın koymuş olduğu kanunları, nizamı, Allah'ın indirdiği hükümleri, Allah'ın indirdiği hükümlerden oluşan İslam dinini tamamını ya da bir kısmını beğenmeyenler kendilerine başka bir cennet arasınlar. Cenab-ı Allah'ın cennetinde Allah'a nankörlük edenlere yer yoktur aziz Müslümanlar. Aziz kardeşlerim, bir örnek verelim. Şimdi size deseler ki e, kıblenin yerini değiştirdik. Bundan sonra Kabe'ye doğru değil de Güney Kutbu'na doğru dönün. Kendinizi nasıl hissedersiniz? Böyle şey olur mu dersiniz? Namaz nasıl ki Allah'ın emri, o namazın şartlarından birisi olan kıble de Allah'ın emri. Bu değiştirilemez. Allah-u Teala'nın istemiş olduğu, yerine getirmemizi emretmiş olduğu eylem nereye doğru, hangi halde, nasıl, hangi zamanda, hangi mekanda, ne şekilde yapılacaksa o öyle olmalıdır dersiniz. Güzel, güzel de şöyle bir durum var. Namazı emreden Allah, kıbleye dönmeyi emreden Allah, bizim borç hukukumuzu, ceza hukukumuzu, savaş hukukumuzu, bizim komşularımız arasındaki ilişkileri, bunların hepsini Allah düzenlemiştir. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın bu konudaki düzenlemelerini kabul etmeyenle kıble Mısır piramitleri olsun diyen arasında hiçbir fark yoktur. Siz Allah'a inanacaksınız ama Allah'ın indirdiği nizamı beğenmeyeceksiniz. O zaman Allah'a kul olamazsınız ki. Yani Allah diyor ki bana kul olun. Peki nasıl kul olacağız Allah'a? Onun emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız itaat ederek kul olacağız. Peki Allah'ın emir ve yasakları nedir? Hayatımızın tamamını kuşatan çizmiş olduğu sınırlardır. Öyle ya, Allah'la biz bir yazılı bir anlaşma yapmışız. Nerede bu anlaşma? Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim açacaksınız. Allah sizden ne istiyor, ne istemiyor, onun adı ibadettir. İbadet hayatın tamamını saran bir bütündür. İbadet ne demiştik? Karşıdakinin, yani ibadet ettiğimiz her kimse, tabi Müslümanlar olarak biz sadece Allah'a kulluk ediyoruz. Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına kayıtsız şartsız itaat etmek demektir. Allah hangi alanda ne demişse doğrusu odur. Bir Müslüman bu lafı sadece Allah için söyleyebilir. Allah'ın her dediği doğrudur.
Allah'ın her işi hikmetlidir. Allah ne derse doğrudur. Bakınız Enbiya suresinin yirmi üçüncü ayeti şöyledir. Onlar diyor yaptıklarından mesuldürler. Hesap verecekler. Oysa o, hani Allah yaptıklarından asla hiç kimseye hesap vermez. Allah'ın emir ve yasakları tartışmaya açılamaz. Allah hiç kimseye hesap vermez. Allah hikmetiyle bir şey ol der, o da oluşum sürecine girer. Allah Teala bir şeyi yaratmak isterse o olur. Yaratan Allah'tır. Yaratan Allah olduğu gibi emreden de Allah'tır. Bir Müslüman şöyle düşünür. Beni kim yarattıysa benim hayatım hakkında son sözü ancak o söyleyebilir. Beni kim yarattıysa benim hayatımı düzenleyen emir ve esasları ancak o belirleyebilir. Bir Müslüman bunu böyle kabul eder. Müslüman olmanın gereği budur zaten. Devam edelim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki, onlara Allah'ın indirdiğine gelin, Allah'ın indirdiği hükümlere tabi olun denildiği zaman derler ki biz atalarımızın izinden gidiyoruz. Bakınız bu insanlar Allah yoktur demiyorlar. Allah'ı kabul etmiyoruz demiyorlar. Evet, Allah bir şeyler söylemiş olabilir. Ancak biz bizden önceki dini ya da siyasi liderlerimizin emir ve yasakları neyse, dini önderlerimizin emir ve yasakları neyse biz ona itaat ederiz derler. İşte bu itaat onları küfre sokuyor. Çünkü adam Allah'ı kabul ediyor, Allah'a inanıyor ama Allah'ın emir ve yasaklarını sosyal hayatta görmek istemiyor. Siz Allah'a ibadet etmiyorsunuz. Allah'ın koymuş olduğu hükümlerin yerine kimlerden hükümler, emir ve yasaklar alıyorsanız siz onlara kulluk ediyorsunuz. Allah'tan başkasına kulluk ediyorsunuz. Allah'tan başka kayıtsız şartsız kime bağlanıyorsanız siz onun kulusunuz. Hatta şunu da ilave edelim. Şey vardır tasavvufta, gassalın e, ölünün gassala teslim olduğu gibi teslim olmak. Ölüyü yıkarken ölü beni şuraya çevir, buraya çevir, su sıcak olmuş, soğuk olmuş diyebilir mi? Diyemez. Bu şekilde şeyhe teslim olacaksınız. Arkadaşlar bu büyük bir küfürdür. Bu teslimiyeti bir Müslüman sadece Allah'a gösterebilir. Sadece Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarında hikmet ararız biz. Sadece en doğruyu söyleyen, her zaman her yerde hikmeti konuşan Cenab-ı Allah'tır. Siz Allah'tan başkasının emir ve yasaklarına teslim olursanız, gassalın, ölünün gassala teslim olduğu gibi şeyhe teslim olursanız sizin Allah'tan başka ikinci bir tanrınız var demektir. Siz Allah'a ortak koşuyorsunuz demektir. Bu yüzden biz ne, e, ne diyoruz Fatiha suresinde? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İyyâke na'budu. Biz yalnız sana ibadet ederiz. Aç parantez. Yalnız senin belirlemiş olduğun emir ve yasaklar silsilesine tabi oluruz. Yalnız sana itaat eder. Yalnız senin önünde küçülür. Yalnız senin büyüklüğünü kabul eder. Yalnız senin emir ve yasaklarına tartışmasız uyarız. Hayatın her alanında bizim için ne belirlediysen en doğrusu odur Allah'ım demiş oluyoruz. Ama siz caminin dışına çıktığınız zaman Allah'ın emir ve yasaklarından bir kısmını görmek istemiyorum. Kısas cezasını istemiyorum. Zina yapanlara değnek vurulmasını bu devirde uygun görmüyorum. Hırsızların ellerinin kesilmesini uygun görmüyorum. Bu devirde faiz yasağı mı olur? Bu devirde içki yasağı mı olur? Onlar eskide kaldı. Kur'an'ın herhangi bir emri için böyle düşünüyorsanız emin olun Allah'ın dininin dışına çıkmışsınız demektir. Allah'a kulluk pazarlıksız, kayıtsız, şartsız olmalıdır. Aziz Müslümanlar, Bakınız, dini ya da siyasi liderlerin emir ve yasaklarına bir şartla tabi olunur. O da Müslümanlar arasında hepimizin bildiği genel bir ilkedir. Nedir o? Yaratana isyanda yaratılana itaat yoktur. Yani bizden birileri bir şeyler isteyebilir ve biz onlara itaat edebiliriz. Ancak bir şartla. Benden Allah'ın emrine aykırı bir şey istemeyeceksin. O ona ibadete dönüşüyor. Allah böyle diyor, bu böyle diyor. Siz Allah'a rağmen bunu tercih ederseniz o zaman Allah'a inanmakla birlikte bu kimseye itaat ettiğiniz için müşrik olmuş olursunuz. Müşriğin, müşriğin tanımı budur. Allah'a inanmakla birlikte Allah'tan başkasına teslim olan. Allah'la birlikte bir başkasına teslim olan. Müşriğin tanımı budur. Müşrik Allah'ı inkar etmez. Her zaman bir Allah vardır. Ama Allah gibi gördüğü başkası da vardır. Hiçbir müşrik tapındığı puta Allah demez zaten. Ama onun emir ve yasaklarına tabi olur. Al sana müşrik. Şunu da ilave edelim. Biz atalarımızın izinden gideriz. Biz şeyhlerimizin izinden gideriz. Biz falan asla ayrılmayız. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Arkadaşlar bunlar şirk kokan söylemlerdir. Bir Müslüman sadece ve sadece Allah'a teslim olur. Bu Allah'a kulluk etmektir. Allah'a teslim olmak, Allah'a ibadet etmek, onun emir ve yasaklarını kayıtsız şartsız tartışmaya açmadan olduğu gibi canı gönülden kabul etmek de mümkündür. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki Nisa suresi altmış beşinci ayette, andolsun ki aralarında tartışma konusu olan herhangi bir mevzuda sana danışmazlar ve senin e, vermiş olduğun hükme içlerinden bir sıkıntı duymadan tam bir teslimiyete teslim olmazlarsa Rabbine yemin olsun ki onlar mümin değillerdir, iman etmiş olmazlar. Allah'ın hükmünü kabul etmeyen Allah'a ibadet etmiyor demektir. O alanda kimin hükmünü kabul ediyorsa ona ibadet ediyor demektir. Aziz kardeşlerim, sözlerimi Kur'an-ı Kerim'den bir ayetle bitirmek istiyorum. En'am suresi yüz altmış bir ve yüz altmış üçüncü ayetler. De ki, Rabbim bana doğru yolu gösterdi. Sağ, sapasağlam dini, İbrahim'in dosdoğru dinini gösterdi. O müşriklerden, Allah'ı ikinci sıraya koyanlardan değildi. De ki, benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm varlıkların Rabbi olan Allah içindir. Onun ortağı yoktur. Böyle emir aldım. Tam bir teslim, tam bir e, tam teslim olanların, Müslümanların önderi olmam da emredildi. Aziz Müslümanlar, bizi Müslüman yapan, bizi Allah'ın dinine bağlayan şey Allah'ın emir ve yasaklarına tam bir teslimiyettir. Allah'a ibadet denilince aklınıza Allah'ın bütün hükümlerini, indirdiği bütün sistemi, bizden ne istemişse, bizden neye nasıl inanmamızı, nerede ne yapmamızı istemişse hepsine tam bir teslimiyet gelsin. Ancak bu şekilde Müslüman olursunuz. Allah'tan başkasının emir ve yasaklarına teslim olursanız, Allah'a rağmen birilerinin izinden giderseniz, Allah'a rağmen kendinize kutsal önderler, kutsal liderler üretirseniz Allah'ın dini dışında kalmış olursunuz. Allah'a şirk koşmuş olursunuz. Değerli kardeşlerim, Allah Teala bizi kendine şirk koşmaktan korusun, muhafaza etsin. Aziz dostlar, sabırla dinlediniz. Teşekkür ederim.